İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den, karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan güzel paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncuların en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.